Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf sonuç yayınlarının kümeler konusunu işleyeceğiz. Kümeler yeni bir konumuz arkadaşlar. Kümelerde sözel bilgi çok fazla var arkadaşlar. Onun için açıklamaları, yandaki tanımları çok okuyacağız arkadaşlar. Yani sözel açıklaması çok olan bir konu. Onun için aslında konu olarak matematikteki sayısal verilerden çok sözel verilere dayalı bir konu arkadaşlar. İyi takip ederseniz biraz daha Türkçe mantığına yakın oradan bulabilirsiniz. Tabii matematik soruları da soruluyor. Bazı ayrıntılar var. Onları iyi okumanız gerekiyor. Onun dışında öyle abartı çok derin bir kümeler verilmeyecek arkadaşlar. Önce kümeler tanımını yapalım arkadaşlar. Canlı veya cansız varlıkların oluşturduğu iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. Şimdi kümelerde en önemli cümlelerden biri şu: iyi tanımlanmış. Yani herkes tarafından aynı cümle anlaşılması demek arkadaşlar. Yani bizim başkasının, yani iki kişinin farklı bir cevap verdiği ve ikisinin de doğru olduğu diyelim. İkisinin de doğru olduğu bir cümlede buna biz küme diyemiyoruz. Ama ikisi de doğru, yani iyi tanımlanmış olması gerekiyor. 5'ten küçük 4, 3, 2, 1, 0. Bunların hepsi, yani matematikte biraz doğal sayılar bilen herkes aynı sayıları söylerdi. Bu mantık çok önemli arkadaşlar. Haftanın bazı günleri kime göre, neye göre? Ben pazartesi dedim, o salı dedi. Bu olmaz arkadaşlar. Yılın M ile H başlayan ayları Mart, Mayıs, başka var mı? Yok diye biliyorum. Bunlar işte yılın M ile başlayan ayları. O zaman herkes aynı şeyi söyledi. Bu da olur arkadaşlar. Burada şunu göstereyim arkadaşlar. Türkiye'nin bazı şehirleri küme belirtir mi? Hayır, belirtmez. Hemen belli ediyor arkadaşlar. Genelde bazı belirsizlik varsa, yani hangisi, neresi bilmediğiniz bir mantık varsa bir cevap veriyorsunuz ama kimseyle uymuyor, kesin değilse bu küme olmuyor arkadaşlar. 60'ın asal çarpanları. Hemen 60'ın asal çarpanlarını gösterelim arkadaşlar. Matematiksel olarak şunu hemen yaptığınız zaman 5, şu konuyu bilmeseniz bile 2, 3, 5 yaptınız. Kaç tane elemanımız var? 3 tane elemanımız var mesela. Biz burada hemen herkes şöyle asal çarpanı biliyorsa hemen 2, 3, 5'i bulması gerekir. Ankara'nın ilçeleri. Mesela biz bu konu hakkında bilgimiz yok. Bizim yok. Ama ilçeleri, Ankara'yı bilen bir arkadaş bütün ilçeleri sayabilir. Onun için bu bir küme olur. Ama senin bilgin olmayabilir. Ona dikkat edin. Ama bu kesin bir bilgi. Yani Ankara'nın ilçeleri dediği zaman tık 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 sabittir. Herkes aynı şeyi söyler.
Yeter ki bilgisi olsun. Ona dikkat edin. Mantığı bu arkadaşlar. Yani söylenilen şeyi bilginizin olmasından ziyade yani herkesce aynı şeyi bilinseydi böyle denirdi diyelim daha. Sınıfın uzun boylu öğrencileri. Sınıf, hangi sınıf, hangi okul, kim uzun bilemiyorsunuz. Başlayalım arkadaşlar. İkinci soru. Aşağıdaki ifadelerin belirttiği kümelerin elemanlarını yazınız. Tek rakamlar. Arkadaşlar tek rakamlar 1, 3, 5, 7 ve 9 yazdık. Kaç tane eleman oluşturduk arkadaşlar? 5 tane. 15'in katları 15, 30, 45, 60, 75, 90. Yazdığımız zaman arkadaşlar 6 tane olduğunu göreceğiz. Haftanın P ile başlayan harfleri. Pazartesi, pazartesi, pazar. Başka neyimiz vardı? Bir de perşembemiz var. 3 tane. 20'nin doğal sayı çarpanları. Yani neyle? Doğal kelimesini artık çok kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Sayı manasında. Yani doğallık kullanmasaydık. Biz şimdiye kadar doğal kullanmadık. Doğal sıfırla başlayıp 1, 2, 3, 4, 5 diye giden sayı sistemi zaten. 1'e 20, 2'ye 10, 3'e 4'e 5, 6 tane de bunun elemanı var. Arkadaşlar sağ ve solu da saymamız gerekiyor. 6 elemanı var. Onu unutmayın. Hemen verelim arkadaşlar. Diğer sayfaya geçelim. Şimdi tanıtımını yapacağımız şey şu. Sembole dikkat edin arkadaşlar. Bu elemanıdır sembolü. Eğer benim kümemde N varsa N elemanıdır A demektir. Buna elemanıdır diyoruz. Elemanıdır. Eğer bu eleman bizde yoksa elemanı değildir diyoruz arkadaşlar. Elemanı değildir diyoruz. Şimdi elemanıdır, elemanı değildir. Arkadaşlar burada bir de şunu unutmayın. Kümenin burada nasıl yazılıyorsa direkt öyle yazacağız. Bir böyle yazıyorsa biri böyle alacağız. Bir elemanıdır A'nın. Evet, bir var mı kümemizde? Var. 4 elemanı değildir A'nın. 4 var mı? Var. Bu ama bu çizgi atmış. Bu olmaz. Ne zaman olurdu? Üzerinde bu çizgi 4 elemanı değildir diyor. Ama 4 elemanımız 23 elemanıdır A'nın. Hayır, 23 diye bir elemanımız yok arkadaşlar. 2 ve 3 var. Onlar ayrı ayrı iki eleman. Birleştirme hakkına sahip değiliz. Şöyle yaptık arkadaşlar. İkinciye geçtik. Asal rakamlar. Asal rakamlar 2, 3, 5 ve 7 yazdık. Elemanlarını yazınız diyor. 4 tane elemanımız var arkadaşlar. Bunu da vermiş olalım. Şöyle yapalım. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Şöyle.
Şu soruyu verelim arkadaşlar biraz büyüterek. Şimdi bir alışveriş listem var. 5 tane elemanımız var. Sayalım. 1, pardon hemen söyledik. 3, 4, 5. O zaman bu doğru. 5 tane listemde eleman var. Ekmek elemanı değildir A'nın diyor. Listede ekmek var mı? Yok. Ekmek elemanı değildir A'nın. O zaman bu doğru olur. Listemde yani aslında şu. Listemde ekmek var mı diyor. Domates listemde yoktur yazıyor burada mesela. Bak domates listemde yok. Evet doğru. Pardon özür dilerim. Domates listede var ama bu yok demiş. O zaman bu olmaz. Bir anda aldık başka bir şey dedik. Evet arkadaşlar, kümeyi göstermenin 3 yöntemi var. Birincisi liste, ikincisi ortak özellik, üçüncüsü şema yöntemi ya da Venn şeması diyoruz biz daha çok. Liste yöntemi ne demektir? Elinizde bir şöyle yapalım. A'nın elemanları 1, 2, 3, 4 ve 5 olsun. Yazdınız. Bu da A'nın elemanları arkadaşlar. Buna biz iki küme arasında yazdığınız zaman şu iki işareti koyduğunuz zaman buna liste yöntemi diyoruz. Liste yöntemi. Liste yöntemi virgüllerle birbirini ayırır. 5 tane eleman olduğunu gösterir. Her virgül attığınızda yani bu tabi bu dümdüz olduğu zaman. Şimdi bunu bir de Venn şemasıyla gösterelim arkadaşlar. Venn şeması bir yuvarlak, bir kare, bir kapalı alan çizersiniz. Aynı elemanları kutunun içine yazarsınız. Yazarken yanlarına nokta atarsınız. Bir de ortak özellik. Ortak özellik demek sözel bir ifadeyle bu cümleyi anlatmak demektir arkadaşlar. Sözel küme işareti de kullanabilirsiniz. Kullanmasanız da aynı şeydir arkadaşlar. Sözel bir ifadeyle bunu anlatmak demektir. Yani bizim elemanlarımız neydi? 1, 2, 3, 4 ve 5'ti. O zaman A için şunu diyebiliriz. Sayma sayısının ilk 5 elemanı derdiğimiz zaman aynı mantık olur. Bir sözel kelime ile bu sayıları aklınıza getiriyorsunuz. Evet. Elemanları çift rakam olan K kümesini Venn şemasıyla gösteriniz. Çift rakamlar neydi arkadaşlar? Şöyle çizdik. 0, 2, 4, 6, 8. Arkadaşlar K kümesini şöyle bir kare de çizebilirsiniz. Yani şekil önemli değil. Kapalı olması yeterli arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani onun için bir geometrik cisim olması lazım. Kare, dikdörtgen, üçgen gibi. Tabi o kadar da abartmayın. 3 şekil bize yeter.
Ankara kelimesindeki harflerin kümesini liste yöntemiyle yazınız. Liste yöntemi neydi arkadaşlar? Hemen şöyle yapalım. Şöyle iki tane şunu çiziyoruz. Arasına yazacağız. Burada bir ayrıntı vermiş. A'yı yazdım. N'yi yazdım. Her harfi keserek yazıyorum. N, K yazdım. R yazdım. Burada durdum. İki tane A var. Şuradaki cümleyi de bütün sistemde şunu unutmayın. Bir kümedeki elemanlar asla iki kere tekrar etmez. Onun için A'ları bir daha yazmaya gerek yok. Böyle yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Gelelim dördüncü soru. S eşittir A, E, I, I, O, Ü, O, Ö, U, Ü. Kümesini elemanların ortak özellik yöntemiyle yazınız. S. Nasıl bir cümle yazabiliriz? Alfabemizdeki ney bunlar arkadaşlar? Sesli harfler. Evet, bunu böyle yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Sözel soru gibi oldu değil mi? Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi biz yeni bir sistem anlatıyoruz. Şurada bir S harfi yazıyor arkadaşlar. Şurada bir S yazıyor. Bu S demek A'nın eleman sayısı demek arkadaşlar. A'nın eleman sayısı, yani benim elemanlarım sayısı. Yani ben de mesela mevsimler, 4 tane mevsimim var. O zaman SA eşittir 4 yazabiliriz. Yani A'nın eleman sayısı 4 olur. T ile başlayan günler. T ile başlayan günler. T ile başlayan gün mü varmış ya? Pazartesi. Yok. O zaman B'yi de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Boş küme. Yani B'nin eleman sayısı ne olur o zaman? 0 olur. Bunu da verilmiş olalım arkadaşlar. Şimdi boş küme ne demektir arkadaşlar? İçine hiç eleman yazamadığınız küme. Yani burada mesela B'yi anlatırken eleman şöyle eleman sayısını yazın dese, yani eleman sayısı değil de hangi elemanları vardır dese böyle boş küme yaparsınız. SB de burada hiç eleman olmadığı için 0 yazarsınız. Şimdi burada şunu göstereyim arkadaşlar. Boş kümeyi, buna biz boş küme diyoruz. Yani elemanı olmayan. Ya böyle yapacağız ya da şöyle yapacağız. İkisi de aynı şeydir arkadaşlar. Bunu da bunu da yapabilirsiniz. Ama ikisini birbirinin içine katamıyorsunuz. O zaman eleman oluyor. Yani bu boş olacak. Bu da ayrı. İkisini de gösterebilirsiniz. İkisi birlikte olmaz. Yani şöyle bu eleman demektir arkadaşlar. Bu olmayacak. Bir de bizim anlatacağımız şu var arkadaşlar. B için anlatıyorum bunu. Şimdi mesela bir M kümesi düşünün. Hemen verelim, örneklendirelim, sonra soruya geçelim. 3, 4, 5.
Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapmanız gerekiyor. Bakın burada S, M soruluyor mesela. Eleman sayısı soruluyor. Burada küme içinde bir küme daha varsa, şurada bakın bir küme daha var. Küme içinde küme. Bunun tamamını bir eleman gibi sayıyorsunuz. Yani bunun tamamını A gibi bir eleman sayıyorsunuz. Ve 3, 4, 5'i artık ayırmıyorsunuz. 3, 4, 5 bir eleman. Yani hepsini aynı anda söylediğiniz zaman bir eleman oluyor. Hatta şu çizgileriyle birlikte bir eleman oluyor. 1, 2, 3. 3 tane eleman olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorulara başlayalım. Kümelerin eleman sayılarını bulunuz. SA. Burada kaç eleman var arkadaşlar? 4 adet yazdık. SB yazdık. Burada kaç eleman var? 1, 2. Küme içinde küme varsa o küme içindeki, yani yeni bir kümeyi hepsinin içinde 100 derse 100 tane yazsın. Bir tane eleman sayacağız. Yani bu bizim için bir eleman. 1, 2, 3 olacak. C'ye geçtiğimizde SC 3'ten 3 ile 15 arası, yani 4, 6, 8, 10, 12, 14 saydık. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşlar. Bu da var. Verelim arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorudan. Burada hemen verelim. SA'nın eleman sayısı soruluyor yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar virgülle ayırıyoruz. Onu unutmayın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradaki virgüller kendi arasında ayırıyor. 6 tane. SB. Arkadaşlar küme ortak özelliği böyle kümeli de gösterebiliyoruz. 20'den küçük doğal asal sayılar. Tersten gidelim. 20'ye kadar asal sayılar yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 13, 17, 19. Arkadaşlar şimdi bizim öğreneceğimiz asal sayılar arkadaşlar tam 25 tane. Bence bunu bütün öğrencilere de tavsiye ediyoruz. Devamlı olarak bir kağıtta yazılı olarak bulunsun arkadaşlar. Çünkü bu konu sizin için çok önemli. 2, 4, 6, 8 yani asal sayı sorularını çok iyi bilmeniz gerekiyor. 25 tane asal sayımız var. Bunların mesela ilk 8'i. Bak ilk 8'ini öğrendiniz sayılır. Ondan sonrasını biraz daha tekrar ettiğim sıkıntı yok. 18 sayısının doğal sayı çarpanları diyor arkadaşlar. Hemen onu verelim arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? 18'in doğal sayı çarpanları. 18. Ne ile neyi çarparsak 18 yapar? 18 ile 1'i, 9 ile 2, 6 ile 3'ü. 6 tane eleman oldu arkadaşlar. Her birini tek tek şöyle sayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bazen 3 grup diyor. Ona dikkat edin. Her biri kendi başına bir eleman sayılıyor arkadaşlar. Tekrar eden olursa onu ikisini bir sayıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Verelim arkadaşlar. A ile başlayan aylar. Başlayalım. Aralık, Aralık, Ağustos.
Aralık, Ağustos diye yazdık. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz bir tanesini bulmamız yeterlidir. Soru boş küme arıyorsunuz. Yani eleman olmayacak. Bir tane bulduğunuz an geçebilirsiniz soru. Yani hiçbir eleman yazamama olarak anlatıyoruz. 3 ile 4 arasında doğal sayı. 3 ile 4 arasında bir sayı var mı? Yok arkadaşlar, onu da söyleyelim. Şimdi o zaman bizim B boş kümemiz oldu arkadaşlar. Boş küme diye yazdık. 9'dan büyük rakam. Arkadaşlar rakam demek, bakın rakamı bir daha belirtelim. Rakam demek bir basamaklı demek. Kısa mantıkla söylersek aklınızda kalsın. Rakam demek bir basamak demek. İki basamaklı rakam olmaz arkadaşlar. 9'dan sonra kim geliyor? 10. O zaman asla böyle bir rakam yok. O zaman C de boş küme. Demek ki boş kümelerimiz ne? B ve C arkadaşlar. Sadece burada elemanı olan A kümesi varmış. Yeni bir boş küme sorusu arkadaşlar. 2'den küçük asal sayılar. Arkadaşlar asal sayılar 2 ile başlar. Bak, en küçüğü 2. O zaman bu boş küme boş. Birden küçük sayma sayılar. Sayma sayısı da 1 ile başlar. Bu da boş. 1'in aşağısı yok. Türkiye'deki göller. Arkadaşlar bu boş küme değil. Şöyle değil. Burada şöyle bir durum var. Buradaki gölleri belki sayamayız ama çok fazla, ama Türkiye'deki göller belli, bilinen, biraz bilgisi olan, biraz demeyeyim, bayağı bilgisi olan arkadaşlar rahat yapabilir. Ama bu boş küme değildir arkadaşlar. Belli bir cevabı vardır. Herkesce aynı cevap söylenebilir. Bilgisi olanların. Arkadaşlar şurayı gösterelim. Birleşim ve kesişime geçelim. Birleşim. Şu U harfi gibi ifadeye biz birleşim diyoruz. Birleşim. Birleşim mantığı şudur. A ve B'deki tüm elemanların hepsini bir arada yazmanız demektir. Buradaki gibi bakın şu yeşil yer aslında birleşim anlatmak için yapılmıştır. Yani A ve B'deki elemanların hepsini yazacaksınız. Kümenin ana özelliği neydi? Bir eleman iki kere geçmeyecek. Mantığı bu. Çok basit. Aslında bu küme tanımı. Kümede bir elemanı iki kere yazmayacaksınız. A harfini yazdınız mı? Bir daha A harfini o küme yazarken kullanmayacaksınız. A birleşim B kümesini bulunuz. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. A birleşim B. Burada bir kümeyi komple yazınız. Hiç düşünmeden yazınız. Mesela A'yı önce yazdınız. Hangisini önce? Sonra B'yi yazmaya başlarsınız. Yazarken neye dikkat ediyorsunuz? Eğer A'da varsa, yani çünkü A'da kullan, yani A ve B'de aynı anda varsa bir daha aynı elemanı tekrar yazmıyorsunuz. O kadar. Yani A'da olup hem de B'de olan elemanı bir daha yazmamaya dikkat ediyorsunuz. O kadar.
Verelim arkadaşlar. A birleşim B nedir? A birleşim B bu gördüğünüz tüm kümeyi yazmadır. Arkadaşlar birleşimde Venn şeması çok işinizi görür ve çok basitleştirir konuyu. Yani burada gördüğünüz her şeyi sırayla yazarsınız. Verelim. A birleşim B 1 A B C 1 A B C 2 K yazdık. 6 tane eleman olduğunu göreceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurayı biraz güzel gözüksün. Biraz da küme ile ilgili size şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. Kullanırsınız. A kümesi şurası arkadaşlar. Bakın şöyle çizeyim. İlk defa küçültme yaptı da şaşırdık. A kümesi şöyle şurası. Bu bizim A kümemiz. Şöyle şu yuvarlak 1 A B C. Şimdi soruda karşımıza çıkar diye şöyle yazalım. B kümesi şöyle bir yuvarlak çizelim. B harfinin olduğu yerden. Şu yuvarlak da B'ye ait. Şöyle bir yuvarlak. Arkadaşlar kapalı alan çizmeniz gerekiyor. Onu unutmayın. B 2 K dedik. Şöyle yaptık. Bunu birleştirdiğiniz zaman bir daha göstermiş olalım. A birleşim B. Tabi bu bizimki konuyu anlayın diye. Yoksa diğer şekil çok daha basit. Bu bizim bu yöntemle yapılması biraz sakıncalı aslında. Biz sadece konuyu biraz daha pekiştirelim diye başka bir şeyi gösteriyoruz. A, B, C, 1. Bu şeyi yazdık. Bir dakika arkadaşlar. Çok kötü gitti. Niye kötü gitti onu da anlamadık. 1, A, B, C. Bu A'yı yazdık. Bu B yazarken B'yi kullandığımız için burada bir daha kullanmıyoruz. 2K deyip bitiriyoruz. Tabi Venn şemasıyla verilmişse çok basit oluyor arkadaşlar. Liste yöntemi buna göre biraz daha arkadaşlar. A birleşim B'yi bulunuz diyor arkadaşlar. A birleşim B neydi arkadaşlar? Hemen verelim. A birleşim B neydi arkadaşlar? Hemen burada gördüğünüz bütün elemanları yazıyorsunuz. A, B, 1, 2, 3, K, P. Şimdi tabi bu cevabımız değil. Burada şurada bir S harfi var. Kaç elemanım var? 3, 6, 7. S, A birleşim B 7 tane. Arkadaşlar burada en başta ben S atmadım zaten. Dikkat etmişsiniz. Önce kümeyi yazalım. Kümeyi yazarken S harfini kullanmıyoruz arkadaşlar. Ne zaman kullanıyoruz? Eleman sayısını yazarken çift rakamlar arkadaşlar. 0, 2, 4, 6, 8. Asal rakamlar 2, 5 ve 7. Yazdık. A birleşim B diyor.
A birleşim B'yi yapalım arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. A'daki elemanları şöyle yazarsınız. Hiç durmadan yazdınız. B'yi yazarken ise mesela 2'yi bir daha yazmayacaksınız. O zaman 5 ve 7'yi yazdınız ve bitirdiniz. Soru ne? 3, 6, 7. Yani bizim A birleşim B'nin kaç elemanı vardır? 7 tane. Güzel oldu. Çok iyi büyüdü. Evet arkadaşlar, burası da çok önemli. Kesişim. Kesişim tabir olarak da aynı şey demektir. Ortak. İkisinde de olan diyeceğiz biz buna. Kesişim şu N harfi ile gösteriliyor. N'ye benzer bir harf. İkisinde de olan, ikisinde de ortak elemanları yazma. Yani ikisinde de ortak elemanları yazma. Şu araya düşen bütün elemanlar. Bunda da tabii kesişimde şunu yapması da kolay. Diğeri de kolay. Kesişimde ikisinde de olan elemanları yazıyorsunuz. A kesişim B. Verelim arkadaşlar. Mesela 2 ikisinde de var. Başka kim var? B ikisinde de var. Başka var mı? Yok. Bunun gibi yapıp bitiriyorsun. İşte biz buna kesişim diyoruz. İki kümede olan elemanları yazma. A kesişim B. İkisinde de olan elemanlar Venn şemasında çok basit gözüküyor. Şu aradaki bütün elemanlar. Ne mesela A kesişim B? Hemen vermiş olalım. 1, 2 ve 5. Bu kadar. Verelim arkadaşlar. Tek rakamlar yazalım. 0, pardon ters yazdık. 1, 3, 5, 7, 9. Evet, çift rakamlar 0, 2, 4, 6, 8 yazdık. Diyor ki A kesişim B. İkisinde de ortak bir eleman var mı? Yok. A kesişim B o zaman, pardon yanlış çizdik. Şunu düzeltelim. A kesişim ikisinde ortak eleman olmadığı için biz şöyle boş küme ile gösteriyoruz. Verelim arkadaşlar. Şöyle biraz küçültelim. 30 20'nin doğal sayı çarpanları hemen verelim. A'nın 20'nin doğal sayı çarpanları neydi? 1, 2, yani 20'yi bölen sayılar 2, 4, 5, 10, 20. 30'un doğal sayı çarpanları 1, 2, 3, 5, 6, 10 yazacağız da ondan önce sayı var mıydı arkadaşlar? Onu düşünüyoruz. Yok muydu? 10, 15, 30, 3. Tamam, evet doğru arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar hem A'da hem B'de olan sayılardan şunları verelim arkadaşlar. A kesişim B bak. Mesela 1 ikisinde de var. Tamam. 2 var. 5 var. Bir de 10 var arkadaşlar. 1, 2, 5 ve 10. Tabi sorumuzun cevabı A kesişim B bu değil. Tamam, cevap bu da. Bizden sorulan S, yani kaç eleman oluşturduk? Biz kaç eleman yazdık arkadaşlar kümeye? 4 tane. Evet arkadaşlar 4 yazıp bitiriyoruz arkadaşlar. Hepsini de silemedik zaten. Burada kalalım arkadaşlar.